Hmm. Selam arkadaşlar. Ee, öylesine canım video çekmek istedi ama adam, adam gibi çalışan bir bilgisayarım olmadığı için ve elimde adam gibi çalışan sadece telefonum olduğu için ya ben de neden o zaman telefondan çekmiyorum dedim kendi kendime. Ve mantıklı geldi. Ya tamam o zaman yapayım dedim ama ne yapayım dedim. Ben dedim ki o zaman garip garip oyunlar oynayayım ve o garip garip oyunlar oynarken garip garip sesler çıkarıp garip garip bir montaj yapayım dedim kendi kendime. Umarım bunu başarırım çünkü daha öyle bir şey yapmadım. Oyunlara da sadece böyle bir yüzüstü baktım yani. Sadece indirirken resimlere baktım. Tamam ya bu garipmiş, bunu oynayayım dedim. Ve öyle seçtim oyunları. Ve şu an bu program benim sesimi kaydediyor mu? Etmiyor mu? Ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Sesim nasıl çıkıyor? Hiçbir fikrim yok. Bunlara bir bakayım. Sonra biz o garip oyunlara bir bakalım. Selam yine ben. Daha deminki videoya ve sese baktığımda fark ettim ki programın filigranı, filigranı var. Yani e, artık orası sol alt köşesinde oluyor herhalde. Yani evet, ekranın sol alt köşesi olması lazım. Sağ mı yoksa? Allah'ım yarabbim. Koskoca Allah'ım yirmi yaşıma gireceğim, sağ solumu bilmiyorum hala ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sol herhalde. Büyük ihtimal sol. Evet, telefonun solu burası. Yani sol alt köşe burası. Evet neyse, programın filigranı var. Ama bana ne? Umurumda değil. Para da veremem şimdi. Zaten param yok. Annem zaten almaz. Neyse boş ver. Tamam neyse sıkıntı değil. Olsun ne olacak, nazar boncuğu neyse. Hmm, bir mikrofon sallandığı için yani bu şu an telefonumun orijinal kulaklığı aldığımda yanımda olan kulaklık. Mikrofon sallandığı için garip garip sesler de gelmiş tabii ki. Ben de mikrofon sallanmasın diye kulaklığın bir tanesinden feragat ettim. Ee, sol kulağıma taktığımı boynuma doladım. Çünkü uzun, tamam mı? Onu çıkardım. Boynuma doladım. Şu an mikrofon boğazımda duruyor yani. Yani şu an daha garip sesler çıkıyor olabilir. Yani boğazımda olduğu için. Garip gırtlak sesleri falan geliyor olabilir. Boğulma sesleri falan. Onu da bilmiyorum. O yüzden ona da bakmam gerekiyor. Ne tür sesler geliyor? Acaba kesin çok garip sesler geliyor abi. Şu an boynumda dolalı olduğu için. <sighs> Umarım garip sesler gelmiyordur ama nefesim gelmiyordur büyük ihtimalle. Çünkü ağzıma sokmuyorum. Şu an gırtlağımın altına yani. Anlatabiliyor muyum? Gıdığımda yani. Garip bir görünüş duruyor yani. Komiyim yani şu an. Çok komiyim. Çok değişik. Bir buna da bakmam lazım. Evet baktım. Hmm, bence idare eder bir ses var yani. O kadar da garip sesler gelmemiş fazla. Bir şey hissetmedim ben ama derin bir nefes verdiğim zaman onu hissetmiş. Yani o yüzden derin nefes vermemem lazım. Neyse. Olmuş, idare ederiz. O zaman biz şimdi oyunlarımıza geçelim. Şükür yarabbi. Kontrollerimizi de yaptık. Şu an buraya indirdiğim oyunlar var gördüğünüz üzere. Ya şu arada şu T R T bir bakalım var ya. O kadar bilgisiz, cahil bir insan olduğum için bu oyunu yapamayacağımı, yani buradaki soruları yapamayacağımı o kadar iyi biliyorum ki. Bir de tarih çıkıyor. E, tarih çalışırsam yapabiliyorum. Çalışsam tamam öğrenirim. Ama o öğrendiğim bilgi benim kafamda en fazla bir hafta iki haftalık duruyor. E, yani sınavdan kurtarmak için kafasıyla duruyor yani. Uzun süreli bir kalan bilgi olmadığı için yapamayacağımı o kadar iyi biliyorum ki. Neyse.
O zaman biz bu garip oyunlarımızdan başlayalım. İlk önce şu Bridge Garage diye. <laughs> Bridge Race. Ee, bridge benim bildiğim kadarıyla köprü demek. İngilizce'de race de zaten yarış demek. Yani köp köprü yapma yarışı gibi bir şey herhalde diye düşünüyorum. Yani sıralamalarda en üstteydi. O zaman ben de bunu indireyim dedim. Yani büyük ihtimal çok fazla reklam dolu bir oyun. O kadar eminim ki. Şimdi oyuncu adımızı Mediş diye yazalım şimdi. Tamam mı canım? Yazdık. Ne oluyor? Ne yapmam lazım? Heh, başlamak için
Okumuyorum. Okumuyorum. Şimdi ne oluyor abi? Ben bu oyunu hiçbir şey bilmiyorum. Ne oluyor abi? Yürüyoruz. Ha, rengim olan kayaları topluyorum. Ha tamam. Dur lan yürü. Tamam bunu al. Bunu al. Tamam tamam. Ta, ta, lan yürüsene. Sanırım beni renk, rengim olmayan taşlar beni engelliyor yani. Topla. Şimdi tamam. Bu taşları böyle topladım. Şimdi lan. <laughs> Abicim sen bunu nasıl taşıyorsun? <laughs> Devirdim. Anam. Telefon titriyor. Aa. Birinci olacağım abi. Kesin botlar ama olsun. Ay alamıyorum. Evet. Lan. Bunun reklam olurken bunlar beni geçmiş. Hay ben ben oyun deviriyorum lan önüme çıkanları. İyi. Geber. Ne oluyor ya? Ha. Çık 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 çık. Ananana. <laughs> Tamam dur. Dur tamam. Dur. Ben, ben, ben gideceğim. Ananı. Ben gideceğim ben. Ben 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 ben. Ay şu an çok stres yaptım. Allah'ım yarabbim çok fazla oyun çıkıyor. Bunu da indirdim. <laughs> Şimdi çıkayım ben. Tamam mı? Ay, çık çıkamıyorum tabii ki. Çık. Çık. Hadi. Ah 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 ah. Hayır. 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 Nani. Botlara bile kaybediyorum. O kadar kolsuzum yani. Ama değişik değişik bir şeyi var. Tamam mı? Ha, taşı fazla olan taşı az olanları devirebiliyor. Tamam, tamam, iyiymiş, iyiymiş. Topla topla kardeş, topla. Ben çıkacağım. Dur. Yine reklam geldi. Tık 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 tık. Tamam çıktım. Topla topla bacım bacım. Topla topla topla. Gelin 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 gelin. Taşçıklar taşçıklar. Sevimli maviş taşlar. Sarı taşları toplayamaz mıyım ya? Ben sarıyı daha çok seviyorum. Çıkıyorum. Tamam biraz daha taş toplayalım. Taş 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 taş. Taş tamam. Bunlar yeter herhalde çıkmam için. Yetmiyor mu lan yoksa? Ya yine. Yaş. Birinci olacağım abi bak şimdi. Sonunda. Da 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 da.
Da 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 dam. Birinci oldum. Şimdi yirmi. Ay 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 dev lan lan. <laughs> Deviriyorlar beni. Bu şiddet ama çok fazla şiddet yapıyorsunuz. Ezmeyin beni. Tamam mı? Aa, gri taşları da alabiliyorum. Gel lan buraya. İntikam alacağım senden. Gel. Lan alamadım intikamımı ya. Tüh, çok geç oldu. Şunları al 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 al. Gel lan seni. Devirmeyen seni devirmeyen adam değil. Pislik. Beni devirdin. Etme bulma dünyası koçum. Gel buraya. Oh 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 oh. Devrilin devrilin. Oh oh. <laughs> Oh. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Anahtar var. Çık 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 çık. Lan çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Ay çok hoşuma gitti bu arada. Tamam, birinci oldum. Yine lan çıkamadım. Ta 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 tam. Tıksım tıksım. Abimiz çok güzel oynuyor bu arada. Abi var ya, TikToker'lardan daha iyi oynuyorsun be. Sen var ya müthişsin. <laughs> Ay şunlar ağlıyor. Zırlayın lan. Zırlayın lan. Ben birinci oldum lan. Ben birinci oldum. <laughs> Oha. Abi kafandaki ne ya senin? Kafandaki ne senin? <laughs> Kafana ne koydun lan sen? <laughs> Beni yine devirdi biri. Devireni hatırlamıyorum ama ben de birini devireceğim yani. Çünkü sinirim bozuldu, tamam mı? Lan seni gel lan sen. Bunları devirmek çok zevkli. <laughs> Yet ne olur. Tamam. Şimdi çık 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 çık. Topla bacım, topla abicim. Buradan sen daha çıkmazsın. Bunları toplaman lazım. Tamam çık hadi. Yetmeyecek bu arada. Yetmedi ya. <laughs> Çok üşeniyorum. Tamam bunları toplayalım. Birinciliği hemen yapalım yahu. Çık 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 çık. Pop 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 pop. Yine dans ediyorum abicim, görüyor musun? Müthişim ya. Zırla zırla. Ben oldum birinci. La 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 la. La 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 la. Şalalalala.
Labo, yellow, yellow, yellow. Kain na. Hmm. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Wait lang, kuha lang ako. Men, pengi yellow.